Salam kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben size məktəbdən danışıyorum. Sonra da bir de evə gediyoruz. Bakın. Bugün o bayramdı. Tort yedik. Fatime ile Hadice'nin beraber oldu ad günü. Yumurta döşdürdük. Rüstəm qalib gəldi. Ona mən xonçandan konfet verdilər. Çok güzel oldu ya. Çok güzel bayram oldu. Çoxlu şəkillər çəkildik. Mahnı oxudu, oynadıq. Müəllimə videomuzu çəkdi. Çox eğlendik. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bakın sakın unutmayın. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Tamam mı?